Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda birçok takipçimizi yakından ilgilendiren ve yatırımsız kazanç elde edeceğimiz Dogs Airdrop'undaki merak edilen tüm önemli gelişmeleri sizlerle birlikte incelemek istiyorum. Lütfen videomuzu sıkılmadan sonuna kadar izleyelim. Ödül kazanıp kazanmadığınızı nasıl kontrol etmeniz gerektiğini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Lütfen göstermiş olduğum şekilde kontrolünüzü sağlayın. Birazdan detaylara geçeceğiz arkadaşlar. Öncesinde yeni gelen arkadaşlarımızı bazı konularda bilgilendirip uyarmak istiyorum. Telegram kanallarımız var. Telegram duyuru, Telegram sohbet ve bizlere ulaşacağınız Telegram admin hesaplarımız. Linkler nerede diye soracak olursanız da herhangi bir videoya tıklarsanız açıklamalar kısmında üçünün de linkini göreceksiniz. Özellikle duyuru grubumuza gelelim. Arkadaşlar duyuru grubumuza gelin derken sizler için söylüyorum bunu. Neden? Ee, YouTube'da içerikler paylaşıyoruz. İçeriklerle alakalı önemli gelişmeler oluyor. Duyuru grubundan bilgilendiriyoruz. Mesela e, bir proje paylaşıyoruz, ödeme alıyoruz, ödeme kanıtlarını paylaşıyoruz. E, burada olmayan, yani YouTube'da olmayan önemli kazanç sistemleri, YouTube'da olmayan sepetimize eklediğimiz veya potansiyelli kripto paralar ve piyasayı ilgilendiren önemli haberler. Hepsi duyuru grubumuza mevcut. Bakın birazcık bakalım. E, şimdi burada e, Hot Wallet diye bir cüzdan tanıttık daha önce. E, bunun mesela videosunu yapmadık ama inanılmaz potansiyelli bir cüzdandı. Güzel kazanacağız oradan arkadaşlar. Dogs Airdrop hakkında bakın burada önceden bilgi verdim arkadaşlar. Yani YouTube'da takip edenler, buraya gelmeyenler e, bundan habersiz mesela. Bu sebeple takibimizi yapalım. Daha sonra arkadaşlar yine Telegram botları paylaşıyoruz sürekli. Benim paylaşmış olduğum Telegram botlarında şu özellik vardır arkadaşlar. Arkası sağlamdır. Yani yüzlerce Telegram botu çıkıyor. Ben e, arkasında bir borsanın veya bir şirketin olmadığı e, botları paylaşmıyorum arkadaşlar. Bakın en son e, Tomarket'i paylaşmışız. Bitget'in yatırım yapmış olduğu bir proje demişiz. Ve arkadaşlar geliştiriciler arasında Binance ve Microsoft var. E, eskisi gibi olmayacak arkadaşlar artık airdroplar. Eskiden ne yapıyorduk? Twitter, Telegram takibi yapıp form dolduruyorduk. E, ona göre airdrop kazanıyorduk, referans bulup, ama artık adamlar işi değiştirdi. Artık airdroplar Telegram üzerinden oluyor. Yani ne yapıyoruz Telegram'da? Bot oluyor arkadaşlar. Botta e, tıklama oluyor. Aynı Notcoin mantığındaki gibi veya e, karakterler oluyor. Geliştirme yapıyorsunuz. Bu sayede arkadaşlar airdrop e, alıyorsunuz. Yani ben paylaşınca şunu yazanlar oluyor. Hocam sürekli, sürekli bot paylaşıyorsunuz. Ama arkadaşlar artık değişti. Yani eski sistem olsa ben neden paylaşmayayım? Yani lütfen bilinçli bir şekilde kullanın e, benim paylaşmış olduklarımı. Yani boş sistem paylaşmam. Buna emin olabilirsiniz. Yani buraya gelen mesela Bondex kendi botunu çıkarttı. Arkadaşlar Bondex çıkartıyor. Mesela bunlar da çıkartıyor. Neden? Çünkü artık arkadaşlar daha fazla topluluğa ulaşabilmemiz için e, Telegram gerekli. E, hepsi de o şekilde yapıyor. Evet burada e, bakın Dogs Airdrop ile alakalı zaten burada bilgilendirmeleri yapmışız ama çok soru geliyordu. Video yapmak istedim.
Şimdi arkadaşlar bunları söyledik. İsteyenler sohbet grubumuza gelir, elindeki sistemleri tanıtır, kendisine referans bulabilir. E, yardımlaşırsınız arkadaşlar. Sorularınız olursa beni etiketlerseniz veya adminleri mutlaka yardımcı olacaklardır. E, buradaki en önemli uyarımızı yapalım. Bizim adımızı kullanarak sizlere yazanlar olabilir. Mesela Telegram üzerinden herhangi biri Numan Önat ismiyle size yazarsa engelleyin. Ben kimseye yazmam. E, evet arkadaşlar, bunları söyledik. Gelin beraber bu airdrop'un ne olduğuna bakalım. Yani belki binlerce kişi bilmiyor. Telegram'ı takip edenler biliyor zaten. Arkadaşlar Ton'u bilmeyeniniz yoktur. Şöyle göstereyim bakın. Birazcık temelden alalım, öğrenin arkadaşlar. Arkadaşlar Ton kendi ağı olan bir proje. Telegram'ın kendi coin'i. Bakın Telegram'ın kendi coin'i. E, şöyle fiyatına bakabilirsiniz. E, on sekiz milyar market cap'e ulaşmış. E, ben almam arkadaşlar buradan ama daha da yükselebilir. Onu söyleyeyim. Market cap çok yüksek. E, ne yaptı arkadaşlar Ton? Gerçekten kendini inanılmaz geliştirdi. Yani e, Ton altında e, bu botları nasıl arkadaşlar çıkış kaynağı Telegram tabii ki. E, Notcoin'i çıkarttı mesela. Notcoin Ton sayesinde Ton ekosisteminde olduğu için inanılmaz büyüdü arkadaşlar. Sonra Binance'a kadar gitti. Ve ondan sonra birçok arkadaşlar e, Telegram botu çıktı. E, bunu söylemiş olalım. Şöyle bir bakın istiyorsanız. Ama ilginç bir şekilde şaşırdığım şu var. Hala Binance listelemedi. Ama ben kayıtsız kalacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Binance yakında bunu listeler. Şu hacme bakar mısınız arkadaşlar? Yani bu daha az. E, gerçekten Ton bu işi yapıyor. E, Dogs da arkadaşlar şöyle bir proje. E, dün galiba şöyle bir haber yayınladılar. Telegram kullanıcıları e, Dogs token kazanacak. Bakın Telegram kullanıcıları Dogs token kazanacak. Nasıl kontrol etmeniz gerektiğini birazdan söyleyeceğim arkadaşlar. Peki neye göre kazanacağız arkadaşlar? Onu da şu şekilde belirttiler. Telegram'da Telegram'ı ne kadar süredir kullanıyorsunuz? Bu etkileyecek. Ben mesela yedi senedir kullanıyormuşum arkadaşlar. Bunun dışında premium üyeseniz ve arkadaşlar burada aktifliğiniz. Bu üçüne göre sizlere puan veriyorlar. Ve e, arkadaşlar bu yakın zamanda borsalarda listelenecek. Şimdi ben size bazı bilgilendirmeler yapayım. Bazı bilgilendirmelere bakalım. Arkadaşlar Twitter'ları şu an otuz iki bin takipçi. Çok yeni. Zaten çok yeni bir proje. Bakın katıldığı tarih arkadaşlar burada Temmuz ayında zaten. Şöyle bir bakalım. Ee, şimdi e, çok önemli bir bilgi vereceğim sizlere. Arkadaşlar şöyle bir girelim. E, Ton Viewer. Burası e, Ton e, arkadaşlar e, kontrat adresine sahip projelerin kontrol edildiği yer. Bildiğiniz B S C Scan gibi. Buraya baktığımızda e, zaten başlıkta da görüyorsunuz. Binance listeler mi diye bir başlık attık. E, arzımız bu arada yüz milyar. yüz milyar bir arza sahibiz arkadaşlar. Burada çok çok önemli bir gelişme var. Şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar bakın Ton e, Viewer bildiğiniz dediğim gibi Ton e, ekosistemindeki projelerin kontrol edildiği yer. Yani holders'ların, elinde tutanların görüldüğü yer. Binance Hot Wallet, yani bizzat Binance'ın cüzdanı arkadaşlar, Binance'ın kendi cüzdanı şu an e, toplam yüz milyar arzın yüzde yirmi üçünü elinde tutuyor.
Yani bu arkadaşlar bakın kesin demiyorum, Binance'ın listeleme olasılığı yüksek. Şimdi bu, bu kadar Binance'a bunlar niye verdi arkadaşlar? Affedersiniz ama salak mı? Yani binance e, bu kadarını eline aldıysa listeleme yapabilir. E, bu sebeple arkadaşlar başlığımızı binance listeler mi diye attık. Yani kesinlikle ben clickbait başlık atmam. Yani yalan başlık. binance yüzde yirmi üçüne sahipse bunu listeleyebilir. Ama belki listelemezler arkadaşlar. Yani bunu bilemeyiz. E, bu önemli bir durum. Binance'ın elinde dediğim gibi yüzde yirmi üçü var. Peki bunun dışında nereler listeleyebilir? Kesin olan yerleri birazdan söylerim arkadaşlar ama daha açıklama yapmayan yerler var. Mesela Bybit'te yüzde dokuzu var. dokuz milyarlık kısmı. M X C'de arkadaşlar dokuz milyarlık kısmı yüzde dokuz. E, O K X'te e, yüzde dokuz O K X'te de listelenebilir. Yani burada elinde tutanları şöyle aşağı doğru inip görebilirsiniz arkadaşlar. Böyle aşağı doğru indiğinizde hepsi gözüküyor bakın. Başka bir borsa var mı burada? Şöyle bir bakalım. Evet, çok önemli değil arkadaşlar. Bu şekilde bunların e, kontrolünü sağlayabilirsiniz. Umarım arkadaşlar Binance'da listelenir. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, telefon geldi. Şimdi videoyu da baştan yapmak istemiyorum. Edit falan biraz sıkıntı. Sıcak arkadaşlar. İnanılmaz sıcak. E, bu şekilde bunu görüyorsunuz. E, peki arkadaşlar e, başka nereler listeleyecek? Duyurusunu yapanları söyleyeyim ben size. E, Dogs arkadaşlar Gate nokta i o'da listelenecek. Pre-market diye bir kısım var. Bu pre-market'i bilmeyenler var arkadaşlar. Yazılışı e, P R E, e, slash yani çizgi market diye geçiyor. Piyasa öncesi e, market gibi düşünün. Yani burası serbest piyasa arkadaşlar. E, ne yapıyor? Birisi satışa çıkarıyor. E, diğeri de gelip alıyor. Serbest piyasa gibi düşünün. E, şu an arkadaşlar Gate nokta i o'daki fiyatı sıfır nokta sıfır bir. Bakın fiyatı aklınızda tutun. Ama bu kesin olacak diye bir şey yok. Binance listelemesi gelirse belki daha düşük fiyatlara inebilir ama ben ilerleyen dönemlerde bunu geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bunu neye göre söylüyoruz? Market cap değerine göre. Ee, dediğim gibi Gate nokta i o'daki serbest piyasa fiyatı bu. Daha sonra Bitget açıklama yaptı. Bitget de listeleyecek. Yani Gate nokta i o kesin. Bitget arkadaşlar kesin. Ee, ne diyor burada? Ee, sıfır nokta sıfır sıfır seksen beş. Burası birazcık daha düşükten arkadaşlar satıyor buradakiler. Ee, bunu geçiyorum. Bunun dışında LBank e, duyuru yaptı. Listeleme yapacağız diye arkadaşlar. Sonra BingX büyük ihtimal listeleyecek. E, şu kısmı da baz alırsak yani buradaki Tonweaver'dakileri yani Bybit, M X C, O K X muhtemel, binance muhtemel listeleme adaylar. Yani gidip e, Binance'da yüzde yirmi üçünü verip e, listeleme yaptırmazsa da biraz komik olur arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Umarım yanlış bir bilgi vermiyorumdur sizlere. Çünkü arkadaşlar bakın Tonweaver burası. Yani binance Hot Wallet yazıyor. Bunu kafasına göre binance Hot Wallet diye koyamaz kimse. E, bu şekilde bilgilendirmeyi yapmış olduk.
Arkadaşlar şu an listeli değil. Ee, bunu bir daha söyleyeyim. Listeli değil ama çok çok yakın. Yani bir hafta içinde belki tamamen listelenecek. Ee, videomuzun bundan sonraki kısmını e, telefondan anlatacağım. Yani telefondan ekran görüntüsü alıp anlatacağım. Çünkü arkadaşlar Telegram üzerinden göstereceğim. Ee, burada ne yapacağız? Telefonumuzda Telegram, Telegram varsa orada sadece arkadaşlar birkaç işlem yapıp kazanıp kazanmadığımızı göreceğiz. Bakın ben sizi kesinlikle bilgilendiririm. Önemli bir airdrop. Belki arkadaşlar beş dolar kazanacaksınız. Belki üç dolar olsun. Bazısı da yirmi otuz dolar kazanacak. Belki daha fazla kazanacak. Burada referans geliri özelliği de var. Referans geliri özelliği de var. Ee, şimdi telefon üzerinden arkadaşlar videomuza devam edelim. Ee, nasıl referans gelirinden kazanabilirsiniz? Bunları size gösterelim. Bu arada tıklama falan yok arkadaşlar. Öyle düşünmeyin. Tıklama falan yapmayacağız. Sadece e, girip hesabımızı kontrol ettireceğiz. Ne kadar kazandığımız orada gözükecek. E, bunun dışında arkadaşlar e, ne olacak? Referanslardan da bir gelir var. Hemen arkadaşlar videomuzun
Videomuzun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümümüzde sizlerle birlikte ne kadar Dogs token kazandığımızı kontrol edip daha sonra bazı önemli konular hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum. Görmüş olduğunuz görsel benim Telegram hesabıma ait. E, videomuzun açıklamalar kısmında e, Dogs e, airdrop'unun e, kayıt linki olacak arkadaşlar. İsteyenler direkt botu çalıştırıp ne kadar kazandığını kontrol edebilir. İsteyenler de beni bekler, benle birlikte yapar arkadaşlar. E, benim hesabım yedi yıllık, bana dört bin sekiz yüz yirmi üç tane Dogs token vermiş. Arkadaşlar vermiş olduğu Dogs token miktarı üç e, önemli faktöre bağlı demiştik. Birincisi e, Telegram hesabınızın yaşı, ikincisi aktifliğiniz, üçüncüsü de premium hesabınızın olup olmaması. Bunlara göre dediğim gibi değişiyor. Kontrolünüzü yaparsanız yaparsınız arkadaşlar. Çıktıysa sıkıntı yok zaten, e, ücret yatırımsız kazanç elde ettiniz. Ama çıkmadıysa benim yapacağım bir şey yok. Bunu baştan söyleyeyim arkadaşlar. E, burada sonuçta birçok e, takipçimiz kazanç elde etmiş olacak. E, biz de arkadaşlar bunu e, video ile duyuralım istedik. E, pre-market fiyatı, yani serbest piyasa fiyatı göz önüne alındığında dört bin sekiz yüz yirmi üç tanesi sıfır nokta sıfır birden hesaplandığında kırk sekiz dolar yapıyor arkadaşlar. Yani nasıl e, hesaplarsınız? Mesela sizde iki bin mi oldu? E, iki tane silin arkadaşlar oradaki sıfırları, yirmi dolar. Yani dört bin sekiz yüz yirmi üçü e, kırk sekiz, yani kırk sekizlik kısmı düşünün. O şekilde e, düşünmeniz gerekiyor. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, listeli değil. Listelendiği anda zaten bilgilendirmeleri yaparım. Bunu e, bu şekilde belirtmiş olalım. Bir de şu hatayı alanlar e, olacaktır. E, onun da hemen e, bilgilendirmesini yapalım. Mesela arkadaşlar botu çalıştırdınız, iler, ilerlediniz ve karşınıza böyle bir uyarı geldi. Bu şu demektir, kullanıcı adınız yok demektir arkadaşlar. Yani kullanıcı adınız yoksa e, sol üstte üç çizgi var. Oraya girip ayarlardan kullanıcı adınızı belirleyin. Ondan sonra deneyin. Yani e, genellikle arkadaşlar öyle çok yeni açılmış hesaplara vermiyorlar. Onu da söyleyeyim. Mesela siz bunu gördünüz, hesap açtınız. Ödül alamazsınız arkadaşlar. Bunu söylemiş olalım.
Evet arkadaşlar, şimdi beraber nasıl kontrol edeceğimizi e, görelim. E, videomuzun açıklamalar kısmındaki bot linkine tıklaya, tıkladınız. Ben e, Telegram duyuru grubumdan yapacağım bu işlemi. He, bot linkine tıklıyorsunuz. Evet, start diyor, bakın start'a basıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar burada e, let's go, e, buna tıklıyoruz. Bakın arkadaşlar üç şekilde üç dört e, şey burada kontrol ediliyor. E, ya, hesabınızın yaşı, seviye, Telegram Premium, e, Premium ve O G Status Confirmed diyor. Bu ne, buna tam bilmiyorum. Devam diyelim. Evet, benim bu hesabım arkadaşlar dört yıllıkmış. Bakın benim iki hesabım var. Bu hesabım dört yıllık. E, ve arkadaşlar burada e, sizin referansınızla gelenlerden yanılmıyorsam burada e, yüzde on olması gerekiyor ama şu yüzde yirmiyi anlamadım. E, bakalım kaç puan gelmiş, ona göre söyleyeyim. üç bin yetmiş beş puan, e, yani burada e, arkadaşlar Dogs token gelmiş. Bu da şu an otuz dolar e, gibi bir e, değere sahip arkadaşlar. Güzel. E, bu hesabımı fazla da kullanmıyordum, açık söyleyeyim. E, devam diyorum. Evet, buradaki arkadaşlar e, görüyorsunuzdur e, üç bin yetmiş beş tane. E, şimdi leaderboard var. Bunlar ne yapmış bir bakalım liderlere. Arkadaşlar dokuz milyon yapan var. Adam inanılmaz para kazanacak. Yani burada şöyle bir hesaplayayım. doksan yedi bin dolar kazanacak mesela şu adam e, tahmini olarak. E, evet, bu şekilde. Şöyle bir geldiğimiz zaman Friends kısmı var. Friends'e tıklayalım. Arkadaşlar invite, invite Friends var. Buna tıklıyorsunuz ve buradan e, arkadaşlarınıza ref kodu alacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlarınıza gönderirsiniz. Arkadaşlar ref bulmaya dikkat edin. Mesela evde sizden başka arkadaşlarınız, yani ailenizden biri olabilir. Telegram uzun süredir kullananlar. Arkadaşlarınız belki, bakın çevrenizde illaki vardır arkadaşlar Telegram kullananlar. Atın arkadaşlar, tıklasın, yüzde onu size gelecek. Yani burada üç bin yetmiş beş çıktı mesela e, arkadaşınıza. otuz tanesi, yani bunun yüzde onu, e, otuz tanesi e, direkt otuz değil gerçi arkadaşlar, özür dilerim. E, üç bin yetmiş beşin yüzde onu üç yüz yedi yapar. üç yüz yedi tane direkt size geliyor. Yani bu şekilde çevrenizdekileri hızlı bir şekilde lütfen e, referans linkinizle e, davet edin arkadaşlar. Kazanmaya çalışın. Başka anlatabileceğim bir şey yok. Listeleme olduğunda mutlaka arkadaşlar bilgilendirme yapacağım. Zaten çok basit bir arayüzü var Telegram'ın. E, home kısmında direkt e, burada arkadaşlar ödülünüz gözüküyor. Daha sonra leaderboard kısmında sıralamalar gözüküyor. Friend kısmı da referans linkinizi tıklayıp gönderebiliyorsunuz. E, Telegram üzerinden veya WhatsApp'tan atarsınız. Anlatacaklarım bunlardı. Sorularınız olursa e, yorum olarak veya Telegram üzerinden yazabilirsiniz arkadaşlar. Kolay gelsin, bol kazanç.